Zindanda olan arkadaşlarımıza moral olması için başlattığımız bir proje. Onlara kitap ulaşmıyor zaten. PTT de ulaştırmıyor gönderdiğimiz kitapları. Hem onlara kitap ulaştırmak amacımız hem de kitap sayısı zaten az ve kitap pahalılığını siz de biliyorsunuzdur. Kitaplar pahalı olduğu için onlara ulaştırmak istiyoruz. Projeye ve slogana ihtiyaç duymamızdaki amaç hem zindanda olan arkadaşlarımızın sesini duyurmak amacımız, slogan olarak da söylersek, hem de onların özgürlüklerini istediğimiz için başlattığımız bir proje. Projeyi 29 Ağustos'ta başlattık. İçeriği zaten kitaptan oluşmakta. Sadece kitap da değil, bilgi de gerektirdiği için başlattığımız bir proje olduğundan kaynaklı. Hem okunmayan kitaplar, bilinmeyen kitapları onlara da ulaştırmak amacımız. Hem de seslerini de duyurmak bir yandan. Projenin süre sınırlaması yok. Kitap geldiği sürece projemiz devam edecek. Amed'le sınırlı kalmayacak. Diğer şehirden de kitap göndermek isteyen arkadaşlarımız bize ulaştırabilir kitapları. Destek olmak istiyorsanız Amedspor Direniş Taraftarlar Derneği'ne gönderebilirsiniz. Proje kapsamında, bu kapsamı boyunca zaten derneğimiz açık olacak. Derneğimize kitapları bırakmak isteyen arkadaşlarımız bırakabilir. Bu projeyle de zaten sınırlı kalmayacağız. Uyuşturucuya karşı direniş o projemiz de çok yakında başlayacak. Voleybol ve futbol turnuvaları düzenleyeceğiz. Şehrimizin gençlerini direnişe karşı aşılayacağız. Kürtlere, Kürt gençliğine ve Kürt kadınlarına çağrımız her zaman özgür olsunlar, haklarını arasınlar, direnişçi olsunlar, dirensinler her zaman. Sevgi için barış, barış için direniş.